Tarih mi yazdıralım? Namı diğer İnekçi Muharrem. Boztakkallılarından boztakkalı yavru. Bu da yeme düştü kerata. Bozdumanlarla bir bu da. En kısa zamanda bunlardan da uçuracağım. Ses, soluk, tempo, akıl küpü bunlar. Bunları ayrı seviyorum ben. Trakyalı Hasan abim, eğer bu videoyu görüyorsan bunları uçurdun anlatabilirsin. Saklamak o kadar zor bu kuşları. Oğlum Murat Akarca. Akarca iyi bak kuşa. Videolarda Hurdacı Murat'ın adını alırken besmeleyle al. Sen biliyorsun da bilmeyenlere de şöyle ufaktan bir çıtlatıver yani. Bilmem anlatabildim mi? Kimde varmış, kimde yokmuş. Kimler yalanla satıyormuş, kimler satmıyormuş. Seni seviyorum Murat Akarca.